Eli de amma dağılmış ya. Ula karı. Ula bu kadar cilveleşmek yeter. Haydi o güzel yüzünü bir aç da bu cül cemalını bir görelim.
Açmam, açamam.
Ula niçin açamazsın yüzünü?
Yüz görümlü isterim.
Yüz görümlülüğü mü?
He.
Ya o da nedir? Bana bir şey de demediler. Gerçi anam buraya bir şey de vermiş idi bana. Bunlar mıdır acaba ya? Karı uzat bakayım kolunu.
Aha.
Ula o ne? Ula faraş midir, kol müdür? Ula. Allah Allah. Ya bilezikle de olmayı. Ula anam mı o şeyi yanlış aldı yoksa ben mi yanlış karıyla evlendim? Al ula al al. Al. Hadi karı aç bakalım. Ha güzel yüzünü de bir görelim.
Açmam, açamam.
Bu sefer niçin açamıyorsun yüzünü?
Kulak yorumlu isterim.
Kulak görünümlülüğü da nedir?
Bilmeyim misin? Adettendir.
Neyse getir bakayım, getir kolunu. Uzat bakayım.
Aha.
Bu da aynı ya, hep eli gibi, bu da faraş gibi. Al karı al. Allah Allah, ula bu bilezikler de olmadı. Ya bu işte bir yanlışlık var ama. Hadi bakalım karı. Şimdi aç bakalım yüzünü de görelim hadi.
Açmam, açamam.
Bak bu sefer niçin açamıyorsun yüzünü?
Burun yorumlu isterim.
Allah Allah ya, bu burun görümlülüğü da nedir ya? Bu görümlülükle bitmeyin ya karı. Hadi uzat bakayım, uzat kolunu. Uzat.
He.
Uzat. Al bakayım, al hadi burun görümlülüğü al. Hadi bakalım şimdi aç da, aç da şu güzel yüzünü bir görelim.
Açmam, açamam.
Lan bu sefer niçin açamıyorsun yüzünü?
Kaş yorumlu isterim.
Getir getir, uzat bakayım, uzat.
Aha.
Uzat kolunu. Al bakayım ha, al al al, bu da kaş görünümlülüğü. Hadi aç bakalım, aç, aç yüzünü. Aç da.
Açmam, açamam.
Ya bu sefer niçin açamıyorsun yüzünü?
Kafa yorumlu isterim.
Gel bakayım karı gel. Ulan bu da olmuyor ya. Ulan bu ne biçim kafa ya, ne biçim ense ya. Al al bunu da al. Hadi bakayım aç şimdi, aç yüzünü de bir görelim yüzünü hadi.
Açmam, açamam.
Ya niçin açamayız yüzünü şimdi?
Boy yorumlu isterim.
Ulan başlarım şimdi senin boy görümlüğüne de, yüz görümlülüğüne de, burun görümlülüğüne de. Aç ulan yüzünü, aç çabuk aç. Aç. Yaktılar beni. Yaktılar beni. Yaktılar beni.
Niyazi. La Niyazi.
Ulan ne var?
La gelsene yanıma Niyazi gel.
Ulan bırak git, bırak git.
La gel yanıma.
Ulan git ya.
La kocam değil misin? Gel yanıma.
Oo, anacığım yaktın beni. Oo, ulan git bu tarafa ya.
Niyazi.
Ne oldu?
Şimdi ben senin karın mıyım?
Olmaz olsaydı ya.
Uy, <laughs> adama baksana.
Oo, ne oldu?
Niyazi. Şimdi ben sana evlendim ya.
Evlenmez olsaydın.
Şimdi mahrem namahrem olayı var ya.
Ne var, ne oldu?
Şimdi sen benim kızarsın. Ben bu yüzümü kime göstereyim, kime göstermeyeyim. Bir de bana da.
Ulan karı.
He.
Ha bu bet suratını bana göstermeden kime gösterirsen göster, ben gidiyorum.
Efendim bu matematik tıpkı İstanbul trafiği gibi. Trafik tıkanıkken birden fazla alternatif yol var iken ama hangisine gideceğim diye trafikte sıkışıp kalıyorsun. Sonunda ne oluyor? Şimdiki fıkramızda çocuk gibi sorunu bildiğin halde sıfır alıyorsun.
Bugün işler nasıldı İsmail?
Nasıl olsun be Keriman? Aynı işte. Yoğun bir şekilde gidiyor. Benim karnım aç, uykum da var zaten. Sen bana yemek hazırla, ben hemen yemeği yiyip yatacağım.
Tamam kocacığım, ben hemen hazırlarım sofrayı.
Anlat bakayım oğlum Osman. Bugün dersi nasıl geçti?
Bugün matematikten hem sıfır aldım hem de dayak yedim baba.
Nasıl oldu bu ya?
Öğretmen 8 kere 7 dedi. Ben de 56 dedim.
Doğru söylemişsin be.
Daha sonra 7 kere 8 dedi.
Ulan salak, o da aynıdır zaten.
Ben de aynen böyle dedim öğretmene.
Vay be, yazık olmuş be ya. Vay Osman, sizin haberinizi okudum, çok üzüldüm valla.
Sağ olasın be ya. Verilmiş sadakamız varmış be.
Nasıl oldu be ya?
Bilirsin be. Fransız İngiliz ortaklaşa bir köprü yapırdık be. Sen daha açılışın ilk günü yıkılmazsın mı be? Ya Fransız gitti o kadar çalayım dedi. Kalp krizi geçirdi öldü.
Vah vah.
İngiliz de demez mi? Ganım da gitti o kadar kurum. Kalp krizi geçirdi o da öldü.
Yazıktır be ya, ama Allah'a şükür sen iyisin ha.
Ya sorma. İyi ki çimento kullanmamışım be ya. Yoksa ben de kalp krizi geçirip ölecektim.
Efendim birçok ağır işte çocuklarımızı çalıştırıyorlar. İnsan o çocukları görünce onlara yardım edesi geliyor. Ama bu iyi niyet bu kadar da suistimal edilmemeli diye düşünüyorum. Beraber izleyelim.
Ulan İdris!
Buyur baba.
Gel bakayım, en avluya. Dön bana sırtını bakayım. Ala bu misiri gevermene çalın.
Baba bu çok ağırdır. Nasıl götüreceğim bunu?
Bak uşağım bu. Büyük çuvalı kim verdi ya? Dur bakayım uşağım dur. Ha böyle bir indir bakayım çuvalı. İndir. O bırak ha. Dur ben sana yardım edeyim biraz dur. Uşağım, uşağım dur bir dinlenelim ha böyle çuvalı bir indireyim dur. Dur. Oy, ya uşağım. Uşağım bu büyük çuvalı kim verdi sana?
Babam.
İyi de demedin mi ben bunu taşıyamam diye.
Dedim.
Ne dedi sana?
Dedi ki yolda bir enayiye rastlarsın. Verirsin çuvalı o dedi.
Ne?
Çocuklar, refleks vücudun istem dışı hareket etmesine denir. Peki, refleks haricindeki insanların hareketlerine ne denir? Sen söyle bakayım.
Tiktir hocam.
Aferin uşağım, aferin. Senin ismin nedir?
Süleyman.
Efendim özellikle evli erkekleri, eşleri, hanımefendiler hep başka erkeklerle mukayese ederler. Yok o hanımına bunu aldı, onu aldı, oraya gitti, buraya gitti. Sen bunu niye yapmayısın diye hep böyle mutlaka dırdır yaparlar. Bakalım bizim Hüsmen Ağa bu mukayeseye nasıl cevap vermiştir? Hep beraber izleyelim.
Hoş geldin bey.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.